Evet dostum, hoş geldin. Bugün beklenen gün. Bugün Elden Ring'e F S R üç videosu çekmeyi planlıyordum. F S R üç dosyalarını sonunda, e, temin edebildim bir şekilde ve bunu da size sunmak istiyorum. Elden Ring'e nasıl F S R üç kurarsınız? Şimdi şu anda cihazda F S R üç kurulu değil. Ben öncelikle size F S R üç olmadan, yani performans modunu atmadan ki oyunun performansını göstermek istiyorum. Şu an öncelikli olarak ayarları bir gö- göstereyim. Buradan sistem ayarlarına geldim. Bak, şu anda full screen'de sekiz yüz p'deyiz. Ve, e, kalite modunun hepsi high ayarlarda. Ne oluyor lan? Ya yürü git be kurt. Bak öldürürüm seni, yürü git. Şurada video çekiyorsun. Hı. Şu anda ortalama kırk F P S'lerdeyiz. Bu savaş esnasında o otuzlara kadar düşüyor. Hemen Steam Deck ayarlarımı da göstereyim size. Buradan performansa geliyorsunuz. T D P sınırı on beş watt'a ayarlı ve kare limitini devre dışı bıraktım. Şuradan da şeyi göstereyim size. Deki'yi göstereyim. Deki'yi nasıl kurulacağınızı göstermiştim. Yani format sonrası kurduklarım adlı videoda Deki'nin nasıl kurulduğunu görebilirsiniz. Buradan Power Tools'a gelip cihazın sekiz, sekiz thread'de çalışmasını istiyorum. Ayrıyetten de buradan performansa çekiyorum cihazı bir tık. Şimdi yine bakıyoruz otuz, otuz F P S'ler, otuz bir, yağmur da yağıyor, güzel. Şu anda F S R üç olmadan otuz F P S'ler diyebiliriz. Şimdi F S R üçü kuralım. Bir de öyle bir vid-, şeyini görelim, performansını görelim. Buradan sistem ayarlarından direkt oyundan çıkalım. Burada birazcık sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şimdi dosyamız bu. Bunun ben linkini Discord kanalımda yayınlayacağım. Discord kanalımda Modslar isimli bir, e, şeyim var, odam var. Bunu orada ulaşabileceksiniz. Yani aşağıya link olarak koymayı düşünmüyorum. Yani ben o kadar uğraşıyorum. Siz de bir zahmet Discord kanalıma gelin. Şimdi İndirdiğiniz linkten direkt e, dosyayı çıkartın. Yani buradan extract deyip buraya ayıkla, buraya çıkar gibi bir şey. Çünkü zip üzerinden kurmaya çalıştığınız zaman hata verecektir. Şimdi iki tane dosyamız var. Bunlardan bir tanesi anti-cheat'i e, şey yapıyor, inaktif ediyor. Anti-cheat'i kapatıyor. Bir tanesi de yanlış. Gerekli olan zaten F S R dosyaları. Öncelikli olarak oyun ya satın almanız gerekiyor. Torrent üzerinden de olabileceğini düşünüyorum. Torrent'ten deneyebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Games'in nerede olduğunu gösterecektim size. Tamam, yerel dosyalara göz at dedik. Özür dilerim. Game kısmı geldi. Heh, şimdi ben özellikle dosyaları sildim ki beraber bir daha kuralım diye. Şimdi sırasıyla bunun içinde ne varsa buradan kopyala diyorum. Boş bir yere gelip yanlış şeye tıkladım. Yapıştır diyorum. Buradan hepsini okeyledik. Sonra dosyalara geldik. Yine aynı şekilde copy dedim. Buradan hepsini yapıştırdım. Şimdi bizim yapmamız gereken çok basit bir işlem var. Burada artık işimiz, işimiz kalmadı. Steam'e geliyoruz. Bizim anti-cheat'i Steam'e eklememiz lazım. Buradan oyun ekle kısmına geldik. Oyun dışı ekle dedik. Göz at dedik. Şimdi indirdiğiniz zip dosyasını masa üstünde mutlaka tutun. Bulması kolay olsun diye. Buradan desktop moduna geldim. Bak, Steam Deck Elden Ring. Buradan da anti-cheat. Pardon, yanlış tıkladım. Heh, anti-cheat. Bu ikisini ekleyeceğiz. Önce şunu ekleyeyim. Bir kere tıkladım. Open dedim. Buraya zaten tikli olarak geldi ve seçili olan birime ekle dedim. Şimdi burada birazcık Steam'iniz donabilir. Bende bazen oluyor. Biraz bekleyin. Hemen diğer işlemi yapmayın. Arka arka yaptığınız zaman donabiliyor. Bak şu anda olduğu gibi. Heh. Böyle bir durumla karşılaşırsanız zaten ekledik. Buradan direkt close deyin. Kapatın Steam'inizi. Daha doğrusu bunu bekleyin. Öyle söyleyeyim. Steam'e geri geldik. Diğerini ekleyeceğiz şimdi.
Heh. Yine oyun ekle. Steam dışı oyun ekle. Göz at. Bu sefer de bunu. Buradan open dedik. Tikli olarak geldi ve ekledik. Birazcık daha bekleyelim. Yine aynı işlem olabiliyor bazen. Bak zaten yavaş yavaş kendini belli etmeye başladı. Şimdi buradan şunlar gibi bir şey gözükecek. Herhangi bir ikonu yok. Biraz aşağılara inin. Çok oyununuz varsa alfabetik sıraya göre ineceksiniz. Heh. Biri bu. Diğeri de zaten bu. Bunu ben direkt yakınıma görmek için bir direkt favorilere at diyorum. Bunu da aynı şekilde favorilere at diyorum. En yukarı geldim. Önce buna tıkladım. Buradan özellikler dedim. Uyumluluk dedim. Proton'u aktif ettim. Protonsuz çalışmıyor. Oyna dedim. Tamam. Bu işlem bu kadar. Anti-cheat'e geldim. Yine aynı şekilde özellikler, uyumluluk, proton. Proton'u aktif ettim. Oyna dedim. Şimdi bu bir hata verecek. Error hatası. Bunu okey dedik. Şimdi oyunumuza girebiliriz. Ama benim size tavsiyem öncelikli bir çevrim dışı moda alın oyununuzu. Tamam, biraz dondu. Bekleyelim. Hiç problem değil. Hı. Çevrim dışı aldım. Buradan değil, Gaming moddan. Nerede Gaming modum? Gaming moddan oyuna gireceğiz. Son bir ayarımız kaldı. Onu da Gaming modda yapacağız. Gamepad ayarlarını yapalım. Şimdi onu da göstereyim. Oyuna tıklamadan bakın burada bir tane e, Gamepad logosu var. Buna bir kere tıklayın. Sonra bu dizinde eğer bu açık değilse burayı bir kere kavrama butonlarını aktif edin deyin. Şimdi ben R dörde atadım. Buna bir kere tıkladım. Bir kere tıkladım. Geldim. Klavye. Klavyeden sonra numpad. Buradan Home tuşuna bunu atadım. Bu tuş da hemen şöyle göstereyim. Bu arkadaki R dört tuşlarından hangisi? Şu. R dört tuşu. Yani ben bu tuşa bas-, bastığım zaman şeyimiz gelecek. Modumuz gelecek ekrana. Nerede bu şey? Ha, buradaymış. Takalım. Evet. Oyunumuza bir girelim bakalım. Bakın hemen yukarıda şey geldi. Home tuşuna bastım. Şu anda basmaya da bilirdim. Oyun içerisinde basacağım.
Press. Bak ayarları hiç değiştirmedim. Yine ayarlarımı göstereyim, ne olur ne olmaz. sekiz yüz p her şey high'da. Buradan göstereyim. High ayarlarda. Continue dedim. Büyük bir ihtimal kendini otomatik aktif ediyor. Home tuşuna bastım. Bak geldi. Arkadaki basıyorum. Şimdi eğer ki klavye mouse'unuz yoksa şuna çekmek biraz zahmetli olabilir. Yani parmağınızla biraz sıkıntı çekebilirsiniz. Şimdi şurada A M D kısmı tikli. Bunların üçü de tikli olacak. Zaten otomatik geliyor. Buradan E F S R isterseniz buradan F S R iki, X S, D L S S'i tıklamayın, oyun çöküyor. Buradan F S R'ı tıklayacağız. Burada da Quality. Şimdi modu performansını vesaire arttırmak için balansı alabilirsiniz. Ya da performansa çekebilirsiniz. Ama görüntü bu sefer bir tık çamurlaşabiliyor. Eğer ki buradan ayar değiştirdiğiniz zaman oyun otomatik şey yapıyor. E, restart atıyor. Sonrasında bu ayarla beraber başlıyor. Ben şu anda kalite modundayım. Bak gördüğünüz gibi. Bak görüyor musun? Yağ gibi. Yağ gibi. Şimdi bir şimdi intikam alma zamanı. Şimdi bakalım buralarda adam var. Savaş esnasında ne oluyormuş onu bir görelim. Şu an ha, bunları öldürmüştüm ben. Ha, şurada adam var. Bu oyunun şeyi de bu. Gel abi. Gel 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 gel. Seçtim seni. Geber. Oğlum güçlendim ben. Güçlendim. Öyle o işler o kadar. Köpek gel buraya. Kurt daha doğrusu. Köpek de değil. Seni de seçtim. Gel abi. Sana da bir tek atayım. Tamam. Gel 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 gel. Hop. Sen her işi bozan adamsın. Seni erken öldürseydim iyiydi. Gel abi. Gel abi. Kaç abi. Fazla geldiler. Gördüğünüz gibi durduğum zaman altmışa sabitliyor kendini. Savaş esnasında da elli beş elli dört. Şu an bak. Gerçekten çok iyi. Steam ayarlarımı da göstereyim. Bak yine kare limitini devre dışı bıraktım. T D P sınırı on beş watt. Bunu eğer prize bağlıyken yapın. Ee, ben istersen burada G P U saatini de bin dört yüze çekebilirim.
Ama bunu önermem. Sebebi de e, bir tık zaten mod da kurulu ya. Cihaz zaten yoruluyor. Bunu hiç aktif etmeyin. Zaten F S R her türlü işi, işi şey yapıyor. Gördünüz. Bak tuşa tıkladım geldi. Tıkladım kapandı. Tıkladım geldi. Tıkladım kapandı. Ya bunun esnasında böyle oynamayın. Bak böyle, böyle bir olay oluyor. Aklınız bunu. Seni de öldüreyim. Gel abi. Gel gel gel. Tamam. Şuradan kaçalım. Şöyle dağlık tepelik bir yere gelip veda etme zamanı. Çok basit. Yapımı çok basit. Ben ama iki gün uğraştım. Neden? Doğru dosyaları bulabilmek için uğraştım. Dostlar, bu videoluk da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı da unutmayın ha.